Bir gün Zünnun-u Mısri ederken camide vaaz, dediler, muhabbetten bahsedin bize biraz. Buyurdu ki, bu yolda en mühim şey muhabbet. Bundan daha şerefli bir sıfat yoktur elbet. Sahip olduğu için bu şeref ve bu şana, Allah Habibim diyor Peygamber-i Zişan'a. Ne zaman ki insanı yarattı Hak Teâlâ, derecesini dahi yükseltip kıldı âlâ. Ona verdiği için en yüksek mertebeyi, emretti meleklere ona karşı secdeyi. Şimdi dikkat ediniz. Bu şerefe insanlar acep hangi sıfatla nail olmaktadırlar? Yalnız yemek içmekle olsaydı bu şayet, deve daha kıymetli olurdu bizden elbet. Zira deve insandan ileridedir bu işte. Çünkü elli kişilik yemek yer bir yiyişte. İnsanın şerefine sebep olan bu haslet, sadece şehvet ile ölçülseydi şayet, geçerdi cümle hayvan insanları elbette. Zira onlar insandan ileridedir şehvette. Gadap sebep olsaydı insanın şerefine, aslan daha kıymetli olurdu bizden yine. Çünkü öyle çoktur ki aslandaki bu sıfat, insanlarda olandan ziyadedir kat be kat. Eğer görmek sıfatı olsaydı buna sebep, akbabalar insandan kıymetli olurdu hep. Eğer koku almakla olsaydı bu değer, bizden üstün olurdu köpeklerle kediler. Eğer sebep olsaydı buna akıl kuvveti, melekler kazanırdı bu şeref ve kıymeti. Meleklerden akıllı olmasa da bu insan, Rabbimiz bu şerefi beşere etti ihsan. Ve eğer insanları doğru yoldan ayırmak, aldatıp kandırmakla olsaydı üstün olmak, şeytan daha layıktı bu şeref ve bu şana. Zira insan bu işte yetişemez şeytana. Üstünlük bunlar ile olsaydı velhasıl, insan bu mertebeye olamazdı hiç vasıl.
Halbuki insanlarda var ki bir aşk, muhabbet. Budur asıl insanı üstün kılan o haslet. Madem insan sahiptir bu muhabbet ve aşka, alamaz bu kıymeti bir mahluk ondan başka. İnsan muhabbet ile sarılır emirlere. Bu muhabbetle çıkar yüksek mertebelere. Muhabbettir insanı Rabbine yaklaştıran. Bu sevgidir onları böyle şerefli kılan. Eğer ki insanlarda muhabbet olmasaydı, elbette bu şerefe nail olamazlardı. Tasavvufta yükselmek istese biri eğer, Allah'ın ihsanı ve lütfu ile ilerler. Daha da yükseğine çıkmak isterse şayet, sırf ihsan kâfi gelmez, lazımdır aşk, muhabbet.